Herkese merhaba, ismim Büşra. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ee, öncelikle bu YouTube'a çektiğim ilk videom e, ve biraz heyecanlıyım açıkçası. Ee, ilk videomda da e, günlük rutin mutfak temizliğimi sizinle paylaşmak istedim. Çünkü mutfak sevdiğim bir alan e, ve temizlemesinden de keyif alıyorum açıkçası. Ee, çok beklemeden başlayalım isterseniz. Evet, saçımı topladım geldim. Şimdi bilekliklerimi çıkarayım. Çünkü e, bu kadar deterjan kullanımına inanılmaz kararıyor bilekliklerim. Çıkarayım bunları da. Videom yarıda kesilmiş. Böyle boşalttım, yerleştirdim. Sonra güzel. Videom yarıda kesilmiş. Kendi kendine telefonum kilit olmuş. Neyse, e, ben şeyim tezgahımın üstüne Domestosumu kesinlikle yağ sökücümü ve cifi sıktım. Bu sprey cif inanılmaz iyi. Ayakkabılarımda da kullanıyorum. Çok etkili. Bayağı bildiğiniz sıktım. Komple sıktım yani. Ben çekiyor sanıyorum. Meğerse çekmiyormuş. Deterjan inanılmaz severim. Hatta annem çok kızar bana şu kadar deterjan kullanma diye. Şimdi o görünce kesin yine bana der niye bu kadar deterjan kullandın diye. Ama ne yapayım yani o deterjanlardan başka da hiçbir şey çıkarmıyor. Ve temiz olduğunu hissetmiyorum açıkçası. O yüzden bu kadar deterjan kullanıyorum. Ve üstü de beyaz olduğu için yani Domestos'tan başka hiçbir şey çıkarmıyor bu tezgahın üstünü. Çünkü denedim. Denedim ve çıkmıyor gerçekten.
Bunun içine de Domestos dökmüştüm. Ama bunları göremedik. Çünkü telefon kapanmış. Evet, benim videom buraya kadardı. Çok daha ayrıntılı çekeceğim videolar var tabii ki. Ee, rutin temizliğim bu şekildeydi. Bitirdim. Bezimi de yıkayayım. Son olarak.
Yani temiz olmayı ve düzenli olmayı seviyorum ve dikkat ediyorum. Temizliğimi bitirdim. Daha ayrıntılı videolar tabii ki gelecek. Ee, merak edip severseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Hmm, onun haricinde kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.